Merhaba, ben uzman biyolog Tanju Basmacı. Biorezonans yöntemiyle kilo verme konusunda size bilgi vereceğim. Kilo vermede de diğer tüm bağımlılıklarda olduğu gibi biz buna bir bağımlılık olarak yaklaşıyoruz ve oldukça başarılı bir yöntemdir kilo vermede. Şu şekilde biorezonans yöntemi maddelerin, ilgi duyduğunuz o maddelerin frekanslarını tespit eden bir yöntem. Ve maddelerin frekanslarını sizin frekanslarınızla uyumlu olarak istediğimiz gibi değiştirip size tekrar elektrotlar yardımıyla geri vermemize olanak sağlayan bir yöntem. Şimdi kilo vermede biz bunu nasıl kullanıyoruz? Kilo almanıza neden olan gıdaları cihaza tanıtıyoruz. Sizden bir idrar örneği alıyoruz. İdrar örneğinizi de biorezonans cihazına yerleştiriyoruz. Biorezonans cihazı idrar örneğiniz üzerinden sizin bir frekansınızı tespit ediyor. Daha sonra sizi kilo almanıza neden olan karbonhidrat ve şeker türlerini de cihaza tanıtıyoruz. Ve biorezonans cihazı yaklaşık 50 dakika boyunca sizin ilgi duyduğunuz, yeme isteği duyduğunuz gıdalardan aldığı frekansı ters çevirip inverse modda vücudunuza elektrotlar yardımıyla geri veriyor. Böylelikle yeme isteği oluşturan frekanslar ters frekans yöntemiyle söndürülmüş oluyor. Kilo vermede sahip olduğunuz kiloya ve hedef kilonuza göre, yani ne kadar fazlanız var, bu kiloya, fazlalık kilonuza göre değişen sayılarda seanslar planlıyoruz. Ayrıca karbonhidrat türlerini ve şeker türevlerini kestiğimiz için de size bazı yiyecek tavsiyelerinde bulunuyoruz. Yani bu bir rejim gibi değil. Aslında siz kilo verme seansından sonra bu tip gıdalara ilginiz azalıyor. Yani yeme isteğiniz azalıyor. Ama vücudunuzun protein ve besin ihtiyacını karşılamak için de sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Bu konuda da size yardımcı oluyoruz. Beslenme önerileri sunuyoruz ve sağlıklı yaşam konusunda da size bir yerde koçluk yapıyoruz. Biorezonans yöntemiyle 40-50 kiloya kadar kilo vermek imkanlıdır. Bizim 50 kilo veren danışanlarımız oldu. Sizden istediğimiz sadece bol bol su içmeniz, mümkünse yürüyüş yapmanız. Ben bu kilo konusunu şuna benzetiyorum. Vücudumuzu bir havuz gibi farz edelim ve yiyecekler de havuza su doldurmamıza yarayan musluklar gibi.
Biz biorezonans yöntemiyle bu havuza su dolduran muslukları kapatıyoruz veya kısıyoruz diyeyim. Havuz artık su dolmuyor. Fakat mevcut suyun tahliyesi de bu şu anki kilomuzu temsil ediyor. Sizin biraz fiziksel aktivitenize bağlı. Yani takdir edersiniz ki bir havuzdaki su buharlaşmayla da azalabilir ama bu zaman alır. O yüzden biraz fiziksel aktiviteniz varsa kilo verme süreciniz hızlanıyor. Bu şekilde ayrıntılı bilgi edinmek için merkezimizi arayabilirsiniz. Teşekkür.